İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere turbun faydalarından bahsetmek istiyorum. Turp gibi olmak deyimi sağlıklı insanlar için halk arasında yaygın olarak kullanılıyor. Çünkü turp içerdiği vitamin, mineral ve liflerle tam bir sağlık deposu olarak tanımlanıyor. Genellikle balığın yanında sevilerek yenilen bu sebze garnitür olarak ya da salatanın içinde tüketiliyor. Bu sayede antioksidan ihtiyacı karşılanabiliyor. Yüksek lif içeriyor. Çoğu kişi turp sebzesini sadece balıkla birlikte tüketmektedir. Oysa turp sadece balıkla değil, farklı yiyeceklerle salataların içinde tüketilmesi gereken bir besindir. Karaciğer ve mideyi temizlemeye yardım eden kırmızı turp, yüksek lif oranı ile dikkat çekmektedir. Son dönemlerde sebze reyonlarına yerini alan allabaş cinsi turp da yüksek lif içeriği ve doyurucu özelliği sıkça tercih edilmektedir. Gaz şikayetlerine dikkat. Ancak turp içerdiği kükürtlü bileşikler sebebiyle gastrit, ülser, Crohn, ülseratif kolit ve benzeri şikayetleri olan kişilerde ishal, gaz şikayeti, kramp komplikasyonu artırıcı faktörü unutulmamalı. Unutulmamalıdır. Beslenme uzmanı kontrolünde porsiyon miktarı belirlenerek tüketilmelidir. Siyah turp ve bronşite etkisi. Bronşit ve öksürük gibi rahatsızlıklara siyah turpun etkisi çok büyüktür. Akşamdan turpun içine oyarak ve oyulan kısma bir miktar bal dökülerek bekletildiğinde ve sabah saatlerine turp suyu ve bal karışımı içildiğinde doğal bir öksürük şurubu yapılmış olur. Ağrı gideren alabaş. Alabaş olarak bilinen beyaz turpun ağrı giderici etkisi vardır. Beyaz turp özellikle romatizma kaynaklı ağrıların azalmasına yardımcı olur. Beyaz turp sinir, stres azaltıcıdır. Yorgunluk, sinir, stres gibi problemleri kan basıncı düzenleme etkisi sayesinde azaltmaktadır. Yaşlanmayı önlüyor. Kış mevsiminde sofralarda ya da atıştırmalıklar arasında mutlaka olması gereken turp, tok tutucu özelliğiyle diyetlerde olmazsa olmazlardandır. Bunların yanında folik asit açısından zengin olduğu için hücrelerin DNA ve RNA onarımını sağlar. Dolayısıyla da yaşlanmayı önler. Turpun faydaları şöyle sıralanmaktadır. Kana oksijen sağlar. Kırmızı turp, kırmızı kan hücrelerinin gördüğü zararı kontrol etmeye özelliğiyle bilinir ve kana verilen oksijeni artırır. C vitamini deposudur. C vitamini denildiğinde akıllara narenciye gelir. Ama kırmızı turpun C vitamini özelliği atlanmamalıdır. C vitamini hem soğuk algınlığından korur hem de kıkırdağı oluşturan kolajenin yapılmasını sağlar. Kalbi korur. Kırmızı turp kalbin düzgün çalışmasını sağlayan ve kalp damar hastalıkları riskini azaltan antosiyanin için iyi bir kaynaktır. Ayrıca kırmızı turpta folik asit ve flavonoid içeriği yüksektir. Kan basıncını kontrol eder. Kırmızı turpta tansiyonu düşürmeye yarayan potasyum mevcuttur. Bağışıklığı güçlendirir.
C vitamini içeriği yüksek olan turp soğuk algınlığı ve öksürükten koruyucudur. Temel bağışıklık sistemini güçlendirmek için düzenli bir şekilde tüketilmesi gerekir. Metabolizma dostu. Canı bir şeyler atıştırmak isteyenler için çiğneme duygusunu tatmin eden kırmızı turp diyetlerde bir numaralı yardımcıdır. Kan şekerinde oynama yapmayan kırmızı turp uzun süre tok tutan bir özelliğe sahiptir. Ayrıca mide bulantısını da geçirir. Besin değeri yüksek. Kırmızı turp E, A, C, B6, K vitaminlerini içerir. Ayrıca antioksidan, lif, çinko, potasyum, magnezyum, bakır, kalsiyum, demir ve manganez bakımından da zengindir. Bu nedenle turp besin değeri yüksek bir sebzedir. Cildin dostudur. Her gün turp tüketilirse cildi kuruluktan, sivilceden ve sivilcenin oluşturduğu kızarıklıktan korur. Bunun yanında turp suyunun saçlardaki kepeklenmeyi ve dökülmeyi önlemede yardım ettiği bilinir. Guatr düşmanı. Guatr'ın en büyük nedenlerden biri iyot eksikliğidir. Turp iyot açısından zengin olduğu için tiroid hastalıklarından korur. Kansere kalkan olur. Kırmızı turp sülfürlü bileşikler açısından zengin olması sebebiyle karaciğer ve safra dostudur. Kansere karşı koruyucu olduğu da bilinmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.